Gel hayatım gel. Nerede kaldın? Hemen geleceğim demiştin. Eğlenceye çok küçük bir ara vermek istiyorum. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama, ama en büyük teşekkürü bu güzel bayana, benim dünyalar güzeli karıma ediyorum. Evlenme teklifimi yeniden kabul ettiği için, bana güvendiği için, aşkıma inandığın için ve benim olduğun için sana çok teşekkür ederim. Şimdi huzurlarınızda hayatımın anlamı karıma hediyesini vermek istiyorum.
Çınar, benim en büyük hediyem sensin.
Sen benim her şeyimsin. Bu senin için. Oku lütfen.
Toprak Ilgaz Korusu seninle can buldu. Sen benim nefesimsin. Dünyada bu koruyla nefes alsın. Sen de benim nefesimsin, her şeyimsin. Seni çok seviyorum Çınar. Çok.
Ben de seni çok seviyorum.
Ömür boyu mutluluklar dilerim. Tebrikler. Tebrikler.
Tebrik ediyorum, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nice mutlu yıllara inşallah.
Sağ olun. İnşallah.
Toprakçığım, <laughs> sana çok uzun bir hayat diliyorum. Malum Çınar'la evlenen çok uzun yaşamıyor.
Zümrüt Hanım neler söylüyorsunuz?
Ne var bunda yani? Şaka yaptım canım. Gerilecek bir şey yok. <laughs>
Şaka anlayışınız pek bir rahatsız edici. Anlaşılan gecenin diğer şakası da size aitti.
Pardon?
Ahmet'e pasta yaptırmanızdan, hatta onun buraya kadar gelmesinden bahsediyorum.
Ah, Çınar saçmalıyorsun. Ben sadece kötü bir tesadüften bahsediyordum.
Anlaşılan Zümrüt Hanım içkiyi biraz fazla kaçırdı evladım. Şakanın dozunu tutturamadı. Siz onun kusuruna bakmayın, olur mu?
Öyle olsun baba. Gel hayatım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.